Oha lan buglandım. Benim şu an şey üstümdeki kıyafet yok. Derinin direkt vücudu gözüküyor. Amık.
Valla SS al, SS al.
Alamam.
Lütfen.
Çıkmasaydın, çıkmasaydın görürdün.
Lütfen.
Allah'ın cezası yok.
SS.
Umurumda değil. Çıkmayacaktın abi.
Yalvarırım. Ne olur. Çok üzülüyorum lütfen.
Üzüldüm.
Ve o geldi. Rick'in klasik bir duruşu var. Kafasını eğmiş bir şekilde konuşur bazen. Çok ciddi olduğu zamanlar.
There are no rules, man. We're lost.
Acaba onu mu yapmaya çalıştınız bu duruşta, ben anlamadım. Yani neden böyle duruyor kanka? Bir de proporsiyon olmamış. Olmamış kardeşim. Karakter tasarımcınız beni deli ediyor zaten. Kostüm tasarımcınız da beni deli ediyor. Nerede o? Şu üstü daha kaç kere değiştirip önümüze getireceksiniz? Buraya farklı, daha sade, yani düzgün sadece bir tane tişört bile koysan, hani baskıyı da geçtim. Renkli bir tişört koy yani, ne bileyim crop koy, askılı koy. Hadi şuna bir lafım yok. Bunun saçını çok beğendim de. Alttaki, arkadaki etek ne abi? Böyle bir kıyafet yok. Kimse böyle giymiyor. Böyle bir tarz görmedim. Üstüne başka bir şey giydim desem. Arkadan etek, önden şort. Hadi bunu da geçtim. Şu nedir? Hadi bunu siz yapmadınız. Başka insanların tasarladığı şeylerden seçtiniz. Böyle bir kostüm yarışması oldu. Kazanan da bunu çizmiş, bunu yapmış. Neden bir şey eklemek zorundasınız? Hele şu zımpırtıyı eklemişsin, tamam mı? Ona da lafım yok. Şu çiçeği şuraya kondurma. Şunu şuradan sarkıtma ya. Yani bu look'la başındaki bandana ne mana?
Zaten şu altın rengine takmışlar. Her yere koyuyorlar ya. Altın her renkle uyacak bir
Renk değil kardeşim. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Rick neredesin? Neyse. Söylenmeden ben bu oyuna başlayamıyorum. <laughs> Şunu da burada unutmuşsunuz. <laughs> Okay. Let's go. Carl.
Carl!
Carl.
Carl!
Carl da ormana gitmiş. <laughs> Zombi öldürmeye çalışıyor tek başına. Katil kim oğlum? Böyle sessiz olunca bir 10 saniye falan çok geriliyorum ya. Aha, bir şeye geçti. Michael mı? Ananı sikeyim Michael. Üf, Rick Grimes niye jen yapıyor abi? Benim şapkam nerede? Ne oluyor? Bitirmiştik kanka ya. Carl. Rick dublajım nasıl? Maggie. Peşinde mi lan? Ben gidiyorum lan. Gidiyorum. Kanka bitir ama artık. <gasps> Ben düşünce bitirdi ya. <laughs> Carl. Arkamdan falan inme bak. Ya şu an var ya ödüm kopuyor. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Oh fuck. I need to go. Şu kapıyı bari fulleyeyim de öyle gideyim. Ne yapayım ya? Herkes yerde amına koyayım. Koşun koşun. Bütün sezon boyunca bunların öpüşmesini bekledim. <laughs>
Gömleği çıkar bir.
Sikerim. Sikerim. Ay keşke.
Ha?
Keşke biliyor musun?
<laughs>
Gömlek yırtma tuşu gelmeli. <laughs> Trapper mı lan?
Göt veren, göt veren çarpıyor.
Niye öyle dedin şimdi adama ya? Oyundaki en masum katil. Böyle bir mind game yok amına koyayım. <laughs> Adam bug'a girdi. <laughs> Takım jen yapsa keşke. Böyle olunca kendimi enayi gibi hissediyorum. Ben de bilirim jen yapmamasını. E?
Biz denize gidemezdik mi?
Biz de bilirdik denize girmesini. E?
Adam ne diyorsun ya?
Kanka aynı taktik mi?
Bu üç yen falan mı yapmaya çalışıyor?
Ne bileyim olabilir.
Kesin bu üç yen bırakmaya çalışıyor ya. Ona göre perkleri de var bunun.
Geri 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 geri. Ananı sikeyim. Ne olur trap olmasın.
Ne var ya?
Yes. Oy. Bir bağış duydum.
Hı, al kanka, nereye koyacaksın? <laughs> Böyle gidersin. Ya bak bunlar totem kırıyor. Ben totem kıramam mı? Ha?
Yani bütün <laughs> geri alayım seni. Sıkıntı yok. Daryl Dixon bunu. Dixon sana kendini hissedecek burada güvenlisin.
PUBG'deyiz sanki. <laughs> Drop alıyoruz.
Sen kendi arkana bak, ben kendi arkama bakıyorum.
Tamam. Bitch geliyor.
Biter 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 biter.
Bitch geliyor.
Ya biter ya.
Git git git. Buradaki paleti kim yedi?
Ben kapattım onu, özür dilerim.
Daryl!
Rick.
Brother!
Get up. Get up man. Herschel needs you.
There is no rules. Yani bu taktik yaramıyor işte. İşe yaramıyor.
Ne yapmaya çalışıyorum ben?
Ananı sikeyim ya. Dead Hard atsaydım keşke atlamadan önce.
Motherfucker.
Bir tek şu bağırışını sevmedim. Daha güzel yapabilirler. Rick'in ağladığı sahne var ya, öyle bağırabilirdi.
Ya bro.
<laughs> No.
I'm şu an the person with the class in it.
And the pig on the Chinese calendar. <laughs> En sevdiğim kısım.
Of.
Ananı amı. Ya şaka maka ilk ölen ben oldum. Rick oynayınca şey yapamıyorum. Oyuna odaklanamıyorum.
<laughs>
Yüz mü?
Burası 100 mü?
Bilerek mi böyle kötü <laughs> oynuyor adam beni nerede?
Evet.
Yok yok.
Galiba çok uykusu falan gelmiş herhalde.
Adam beni nerede?
Ben olmuş yemin ediyorum.
Kafası iyidir, pingi olabilir.
Bence kafası iyi adam hala paletle deniyor.
Yüz ampute de olabilir yani.
Böyle.
Çok fazla vakti olan bir ampute.
Bence burada gideyim.
<laughs>
Gördüm.
Which language please?
Benim de işte bir relakslık. Tatil böyle bir şey.
Mesela Hilal az önce pencere atacağını zannettim ama pencere bile atmadı.
Evet, lavuk palette aldım.
<chuckles> Nasıl oynuyor anlamadım.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Çift görüyor bence adam.
Ya normalde atması lazım zaten. Tahmin ettiği şey doğru ama atmadı yani. <chuckles> Anlamadım.
Çift görüyor adam ya.
Ya tam neredesin bu arada?
Bak hala palet. <laughs> Ay çok iyiymiş bu ya. Bu bir daha gelsin ya.
Bakalım seni direkt alacak mı?
Alır alır anında alırım.
Alır, çok uğraştı. Hırslı da bu.